Meryem!
Gülsüm yardım et.
Meryem!
Ah, ah güzel yavrum benim. Kaderde evlat acısı da çekmek varmış.
Bütün bunlar sizin yüzünüzden başımıza geldi. Farkındasınız değil mi?
Çık!
Her şeyin sorumlusu sizsiniz. O saçma sapan planlarınız yüzünden Meryem oğlunu kaybetti.
Çık dışarı dedim sana!
Ne oldu? Ne bu haliniz?
Yok bir şey.
Ee, doktor bey geldi, Meryem'e bakacaktı.
Tabii.
Çok sağ olun Hayriye teyze.
Dostlar sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Ay Yakup, şu başımıza gelene bak. Onun önünde kanlar içinde yatışını düşünüyorum da.
Hepsi kahraman yüzünden. Çocuk sahibi olacağım diye hepimizi mahvetti. Paramparça olduk.
Umrunda onu sanki de. Nihayet gelebildi kendisi, evin yolunu bulabildi.
Dostlar sağ olsun.
İlla ki bunun hesabını verecek. İlla ki verecek. İçeri gel hadi.
Helak ettin kendini evlatçım. Meryem, korkutuyorsun beni. Ver onu bana kızım.
Bir daha mı alacaksın oğlumu benden?
Meryem.
Sen olmasan Kerem ölmeyecekti.
Ay. Ay deme böyle, ne olur deme böyle.
Her şey senin yüzünden oldu. Sen olmasan Elif olacak mıydı? Sen olmasan Kerem Elif'i tanıyacak mıydı?
Kızım, kızım ben nereden bilecektim?
Elif kadar senin de suçun var. Evladımı aldın benden.
Ama senin için önemli değil. Kahramandan torunun olacak nasıl olsa. Hem de iki tane. Mutlu ol.
O, o benim bir tanemdi. Canımdı. Ciğerim yanıyor. Of, nasıl yanıyor.
Yalan söyleme bana. Kerem'i gerçekten sevseydin bütün bunlara izin vermezdin. Sen torunlarını kucağına aldığında Kerem'in yükü sırtında olur inşallah. Kerem'in acısıyla bir tek gün bile gülme. Kimse gülmesin bu evde. Çünkü ben gülmeyeceğim artık. Oğlumla öldüm çünkü.
Böyle olacağını bilsem yapar mıydım? Ah dilim lal olaydı. Ah. Ama sana söz veriyorum. Her şeyi halledeceğim kızım. Her şeyi.
Oğlumu çıkarabilecek misin mezardan? Kahramana yapma diyebilecek misin? Bu kızın doğurduğu çocuk bu eve girmeyecek diyebilecek misin anne? <laughs> Hiçbirini yapamazsın sen. Hiçbirini. Anne git artık. Yalvarırım git, yalnız bırak beni.